Ya birileri gelmiş. Arkadaşlar usta gelene kadar yayını yapacağım. Usta gelince kapatacağım. Bakayım kim gelmiş hızlıca. Enes hoş geldin. Yeni gelen var mı ya? İlk kez gelen. Arkadaşlar her an kapatabilirim. Usta gelene kadar açtım, bilginiz olsun. Bir de gittik en zor kapıda açtık yayını. <laughs> Ne biçim kapısın ya? Kapıda sıkıntı yok da arkası çok dolu. Bu tarafı görmüyorsunuz siz tabi.
Hadi bakalım, bismillah. Bunun arkası boş olsa tak diye tutturacağım da malzeme var. Hadi. Hadi. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Ya da güneşe mi doymazmış? Ne bileyim, neyse ne işte. Hadi bismillah. Ah. Ah. Hadi yavrum. Alt tamam. Ah. Hadi. Lan takamadım bir türlü. Demin patır patır takıyorduk. Keşke kolay kapılardan birinde açsaydım. Rezil oluyoruz. Usta geliyor. Ben kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Takıyorum takıyorum. Bak mesela dur göstereyim şey yapana kadar. Şunu ben taktım mesela, bak bunu ben taktım. Arada bir göstereyim de. <laughs> Görüşürüz.
Şimdi şu sacı.